Ek motorlu taşıtlar vergisinin birinci taksidinin ödeme süresi uzatıldı. Araç sahipleri ödemelerini 6 Eylül çarşamba gününe kadar yapabilecek. Ek motorlu taşıtlar vergisinin birinci taksidinin ödeme süresi 6 Eylül çarşamba günü sonuna kadar uzatıldı. Ek MTV iki taksitte ödeniyor. İlk taksit yasanın yürürlüğe girdiği ayı izleyen ay sonuna kadar ödeniyordu. Ancak alınan kararla bu tarih değişti. Normalde 31 Ağustos olan ödeme tarihi karar doğrultusunda 6 Eylül'e uzatıldı. Ek MTV ikinci taksiti ise Kasım ayı sonuna kadar ödenecek. Yeni tescil edilecek araçların ek MTV ödemesi ise normal MTV tutarıyla beraber peşin ödenecek. Ek MTV'yi ödemeyen trafikten çekme, hurdaya ve yurt dışına çıkarma nedeniyle tescil kaydı kapatma işlemini gerçekleştiremeyecek. Öte yandan 6 Şubat depremlerinden etkilenen ve mücbir sebep hali ilan edilen illerdeki depremzedeler ek MTV ödemeyecek. Ek MTV ücretini ödemek isteyenler Gelir İdaresi Başkanlığı'nın internet sitesinde yer alan borç sorgulama ve ödeme bölümüne 02-22 saatleri arasında giriş yaparak kredi kartı ve banka kartıyla ödeme yapabiliyor. Ayrıca anlaşmalı bankaların internet bankacılığını kullanarak veya banka şubelerine başvurarak ödeme yapılabiliyor. MTV'yi E-Devlet üzerinden de ödemek mümkün.